Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Merge Tactics'te kupa kasmaya devam ediyorum. iki bin dokuz yüz seksen yedi kupadayım. Elmas'a çıkmama çok az kaldı. Şimdi maçlarımıza geçelim. İlk maçımızı buldu. Arenanın ustası etkeni geldi. Turdan tura aynı kale üzerine kalan birlikler güçlenecek. Goblin'le başlarız en kötü. Bakalım rakibi. Rakip herhalde kartlarını saklamaz. Ben şöyle durayım. Normalde hiç kart koymamak lazım buraya. Şu Pekka'yı almaya çalışalım. Ee, bakayım bunlar kartlarını koymuş mu kral kuleleri? İki tane kral kulesi var. Toplamda üç kral kulesiyiz. Şu Pekka'yı öldürsem yeter. Çok iyi. Hem Goblin açtım hem ee, kaybettiğim için ekstra iksir kazanacağım. Güzeliz. yedi iksir verdi. Çok iyi verdi. Şöyle yapalım. Tamam. Hasarcı açtık hem. Ee, büyücü başka bulan var mı? Bir kişi büyücü bulmuş. O da burada. Onunla oynayacağım hatta şimdi. Onunla da aynı şekilde çıkıyoruz. Şöyle kalacağım ya. Sen beni yen. Yener mi? Yener. Herhalde beni yener. Daha fazla bir iksir elde edeyim. O dart'ı da öldürür müyüm? Ya neredeyse seni öldüreceğim diyecektim. Öldürdüm hakikaten. on altı can kaldı. Evet. Kaybetsem çok güzel olacaktı. Ya son anda ona karar verdim. Hani kaybetmeyi. Ee, kay yani tam çıksam olabilirdi. Çünkü daha fazla hasar verirdik rakibimize. Şöyle kaldı. Klan oynamayı düşünüyorum ama e, barbar bulamadık. Rakiplerde de maşallah kimse de barbar yok. Barbar çıkmadı. Artı iki level kraliçe var bunda. Bir de ben onunla oynuyorum. Hayırlısı diyoruz. E, aslında Valkür de koyabilirdim şunun yerine. Çünkü klan açardı, iyi olurdu. Menzilli açsın dedim. Ha, bunda ikiler barbar varmış. Wow. Buradan üç hasar aldık. Klan oynanılmayacak gibi duruyor. E, cellat yapan yok. Cellat deneyebiliriz. Almayacağım kraliçeyi oradan. Barbar geldi şimdi de. Hadi be. Tamam. Bir mega çıksaydı as açılırdı da. Ha, iki tane Pekka koymuşum ben ya. Şunu koymaya çalıştım. Son anda koyamadım. Buradan güzel hasar yeriz. Herhalde. Şu savaşçı açamadık. Prenses vur bakayım bir tane daha. Bu bir tane daha. Biricik daha. Ah be. Biricik daha vuraydın. Canımız iyi olacaktı. Cellat üç level çok iyi.
Mega geldi. Mega'yı hem hiç kaçırmayalım abi hiç. Ee, şunu da sana yerde işte bir barbar lazım ya. Barbarı da bulabilir miyiz? Üçler barbar var. Bulamayız. Bir de onunla oynuyorum. Çok iyi. Çok iyi. Şunu koysam o da bir şey yaramayacak. Hmm. Klan da açamıyoruz. Bari o şu Pekka'yı koyayım da. Pekka kompu açılsın bari. Lan ne satacağım da prensesi fullleyecektim acaba orada. Burası da kaybedersem şaşırmayın. Haydi barbar öyle artık. Cellat da güçlü be. Uf çok iyi çok iyi çok iyi. Prenses de fullenecek. Şu barbar ya şu adam ölseydi var ya barbar da alırdık. Çok rahat bir oyun geçirirdik de. Şu anda da fena değiliz. Şu an çok alsat yapmayacağım ya. Bu adamı bence yenerim. Zaten adam çok güçsüz duruyor. Ee, iksirimi ziyan etmeyeyim. Şu adam barbarı ne yapmış? Satmış mı bu? Arkaya mı koydu acaba? Beni mi yemliyorsun? Arkaya koydun da. Ya aratmayacağım ya. Çok iksir kâr, zarar edeceğim. Eğer aratırsam. Yani bunu satacağım sallıyorum. Bunu satacağım. Bunu satacağım. Bir tane prens alacağım. Hiç uğraşmayalım şimdi. Zaten üç level e, cellat çok güçlü aslında. Hem as kompu da açık. Artı hasarcısı açık bir de. Bu orayı eledik. İlkiye kaldık. Büyük bir ihtimalle e, üç bin oluruz diye tahmin ediyorum. Adam yok. Bak beni yemlemiş. Barbar'ın satmamış. Sen de bloklayabileceğim. Kraliçeyi bloklayabilirim aslında belki ama kraliçe de çok iksir istiyor ya. Bloklamaya kalkarsak Valkür de bloklanabilirdi de. Mesela büyücü de bloklanabilirdi. Ama adamı bloklayacağım derken e, son tur zaten de ama bunların ikisini de satsam bir şey değişmeyecek zaten. Böyle kaldık mecburen. Adam kraliçeyi fullledi. Hadi bakalım sonucu merak ediyorum. Ne olacağını. Hmm. Kraliçe full olduğu için o alır mı acaba? Menzilli falan açık onda. Prenses üç var bizde de. Hani soylusu açık bir de prensesin. O da fena değil. Adamın kraliçesi herkesi kesecek mi? Kraliçe ne vurdun be? G G adam yendi. Menzillisi açık çünkü kraliçenin. Güzel maç attık yine. Acaba elmasa çıktı mı onu merak ediyorum. on dört çıktım herhalde ya. seksen yedi mi neydim ben? Aynen doğru hatırlıyorum. seksen yedide tam çıkıyorum. Hayırlı uğurlu olsun elmas. Şimdi elmasa geçişimizin kutlaması olarak farklı hükümdara geçelim. İksir ejderhasıyla bir maç atalım. Devam. İkinci maçımızı buldu. Felaket Kulesi etkeni mevcut. Buradan bir Goblin'e başlamaya çalışalım.
Başladık. Güzel oldu. Şunu da en öne koyalım. Nur, Nur mu? Yok, Nur N C R'ymiş. Nur sandım ismi. Onunla maç atıyoruz. Felaket kuleleri birbirine sıkıyor. Friendly fire oldu. <laughs> Felaket kuleleri. Kuleleri. Vurduk mu sana üç hasar, vuramadık. Aman sen bize vurma. Ya menzillisi açık ya. Pıtır pıtır nasıl vurdu? Şimdilik şunu da alsam. Bunların kalkanları güzel oluyor. Bu iki, iki dev çok güzel kalkan veriyor. Artı menzil de açtı. Tamam, böyle bir kalalım bakalım. Yine cehennem kuleleri birbirine vuruyor. Bu iki devle oynayabilirim bu arada. Bunlar gayet güçlü. Bir cellat bulabilirsek cellat alırız yine. Kimse cellat koymamış. Oradan belki büyücü de alınabilirdi. Hasarcı açması adına. Hmm, yine büyücü geldi. Tamam, ben bu büyücüyü almak istiyorum. Hasarcı açsın. Menzil açık, hasarcı açık, tamamdır. Ama kafamda yine cellat var. Bir de keşiş alıp e, öyle bir komp oynamak istiyorum. Bu adamda da iki tane dev var ya. Elektro dev, kraliyet devi. Normalde kimse almaz. Ben alınca alacağı tuttu adamın. Büyücü ne güzel vuruyor var ya. Orada üç birliğe birden vuruyor büyücü. Tabii rakip büyücü. Bir kişi elendi. Çok çabuk oldu. Rakipler ne oynuyor? Klan gidiyor bir tanesi. Hmm. Fullendi. Yani böyle bir komp istemiyorum ama şimdilik böyle kalalım. Cellat istiyorum. Hmm, bir de keşiş. Aklımda onlar var. Hem as açacak hem süperstar'ı açacağız. Burayı yenerim diye tahmin ediyorum. Böyle kalırsa. Bu adamı elemem lazım ya benim. üç level dart var. Daha ne olsun. Hem menzilisi açık. Bu adam bir alsat yaptı herhalde de kötü kaldı. Çok rahat ikincilik geldi. En kötü yani. İlk ikiye girdik. Çok kolay oldu. Bu, <laughs> bu adam da benimle aynı şeyleri oynuyor biraz. Şunu istiyordum, sen gel.
Bir cellat istiyorum da ben mi göremiyorum? Çok şükür geldi cellat da. Evet, böyle kalsak mı şimdi? Şimdi böyle bir kalalım. Oyun sonlarına geldik ama eğer tek atmazsak bir de keşişi e, koyarsam süperstar açılacak. Rakibin de seviyeleri gayet düşük kalmış. Dart temizlersin burayı be. Güzeliz. Keşişi alalım hemen aşağıdan. Bak çok güzel komplar açıyor bu şekilde. Cellatı da üçler yaparsam mükemmel olur. Böyle kalsak mı? Aratsak mı? Evet, arattık. Çok da kâra geçemedik. Evet. Kötü oldu. Hmm. Şu kraliyet devini satmasaydı herhalde daha iyi olacaktı. <laughs> Ya şimdi bir şey vermiyor. Tamam. Şu rakip dartı üçlemese çok iyi olurdu. Şu an o kazanabilir. Gerçi benim cellat iş yapar mı? Yapacağı benzemiyor. Uf, bir kere mi vurabildin cellat oraya? Bayağı kötü kaybettik burayı. Seviyeyi düşürmüş oldum ya. Kraliyet devini düşürdük. Mızrak Goblin'in seviyesini düşürdük. Gerçi Mızrak Goblin'i düşürdük mü emin değilim. Tamam, şu Kraliyet devini de ver de bari. Geri hatamızı şey yapalım yani, düzeltelim. Verdin. Cellat. Cellat full olsa çok şey değişir. Olmayacak herhalde. Valkyrie ikiyi kullanır mıydım acaba ya? üç tane hasarcı var. Niye üç tane hasarcı var? Lan onu değil ya. Mızraklı Goblin'in yerine değiştirmem gerekiyordu ya. Son anda de şunun yerine değiştirmem gerekiyordu ya. Klan açılacaktı. üç tane hasarcı fazla gereksiz. Burayı öldük herhalde. Evet öldük. Cici. Tam burada bari e, ikinci olalım. Uğraşmayalım bir daha. Cellat da var ya, full olsan ne güzel olacaktı. Adam yüzde doksan blokluyordur. Güzel maç oldu. Bir de e, İmparatoriçe oynayalım. Ona da geçelim. Devam. E, üçüncü maçımızı buldu. Gizem Dükkanı etkeni geldi. Normalde var ya hep Kral Kulesi oynayanlar gelir. E, bazen bir giriyorum maça üç tane Kral Kulesi oynayan falan geliyor. Şimdi hiç yok. Allah'tan İmparatoriçe aldık. Her İmparatoriçe aldığımda böyle oluyor. Bu başıma geliyor.
Bu iki devle başlamak güzel oldu ama. Canları hani zaten fazla, bir de etkenden yüzde kırk az hasar yiyorlar. Kolay kolay ölmüyorlar. İlk turlarda çok güçlüler. Rakibe üç hasar verdik. Gayet iyi. Etkene bir tıklayalım. Bu beş x'lik kart verdi. Gayet iyi. Ee, şimdi bir tur böyle kalsam. Sonraki tur aratalım. Goblin açamadık. Rakip cellat bulmuş. Yani burada hızlıca bir klan gidilebilir belki. Tamam, en önde sen kal. Senin canın bayağı fazla. Şimdi cellat bulan var. Valkür, Barbar, Bar, Valkür ve Barbar bulan yok. Hızlıca onları bulsam çok iyi olur. Hadi lan Valkür'ü öldürün. Lan oğlum az daha onu bile öldüremiyordunuz. Yükseltme ver oyun bana. Bir de hızlıca Valkür Barbar. Haydi. Klan gidelim biraz. Aa, yine etken çok güzel bir kart verdi. İki, yani beş x'lik kart verdi. Şöyle bir kalsam şimdilik bence gayet iyi. Güzel. Ha, dört klan yapamadım değil mi? Tüh, büyücü çıkmamış. Ama menzilli açtık en azından. Yine gayet iyi. İkiler Valkür, ikiler Barbar. Bence gayet iyi. Rakibe sağlam bir hasar verdik mi? Verdik. Güzel. Yine etkene tıklayalım. O büyücü geldi. Ne güzel ya. Ne istesem geldi var ya bu. Şu etken bizi hiç üzmedi. Gerçi büyücü üç iksir verdik, iki iksir aldık ama karşılığında gayet iyi yine de. Ee, buraya şimdi goblin açmaya gerek yok. Rakibe sağlam vuralım. dört klan açalım. Son anda şöyle çekeyim de oradan celata vursun. Tamam. Bende ikiler Valkür var. Bunda Valkür var. Bir de bir kişi daha daha Valkür var. Valkürler paylaşılmış. Bunlar yani bir levelde kalacaklar rakiplerimiz. Bu arkadaş ölecek herhalde. İmparatoriçe oynayan. Çinli. Asyalı. Aa, ikiye girdik yine. Çok hızlı oldu. Şimdi bir sürü kart boşa çıktı. Arat babam arat yapalım. Aratacağım da. Zarar ediyoruz.
Yani o cadı ne yapıyor orada? Tamam, böylesi daha iyi oldu. Hiçbir şey <laughs> üzerine koyamadım ya. Level atlatma gelmedi. Hani herkes öldü. İki kişi bir anda öldü ama hani dükkanda bir sürü kartın boşa çıkması lazım. Hiç yükseltme vermedi oyun. İlginç. Aa, öldüm mü ben bir de? iki, dört, altı. Adam bana yedi mi vurdu? Ne yaptı? Güzel, yine iyi kupa kastık. Totale bakalım. Ee, bakayım dünya sıralaması gözüküyor mu acaba? üç bin otuz iki kupadayız. Dünya sıralamasında da girememişiz. Evet, şimdi artık bundan sonraki hedef dünya sıralamasına girmek olacak. Ee, buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, kanala abone olup videolara like atmayı, yorum destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Esen ile kalın.